Sollu. Soldan gel, soldan gel. Koş soldan direkt Nova bak. Koş koş koş. Human bahçeye koş. Direkt Nova Altros'un üzerine bak. Koş koş öldü. Sağlı ileri Nova uzat. Vur. 2 Nova. Vur.
Helal.
Hemen geri gel. Hemen geri gel. Bana gel. Ben de gel. Z'den stopla.
Restaf tarafa gitti.
Tekle şunu. Gel ben de sonra. Birliğe vurun. Tam yürü ben de. Koş koş koş. Sağlı direkt koş.
Çift var.
Direkt Nova atacağım. Yürü yürü, yürü bak koş koş. Çiftle çiftle karşıya koş. Direkt Nova uzat 2'ye. 1. Vur 2 Nova.
Mana yok.
Vur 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 vur. 3'ü vurma, koş sağlı ileri hazır.
Restoresi.
Vur şimdi. 45 de vur. Oğlum içimiz atmadı şimdi.
Soluna çıktım.
Ben bir link attım yere. Al attan buraya. Çok iyi 2 10k.
Çekersin.
Topla buraya. Geri gelin, içimizde mere var hemen.
Berat çık Berat.
4'ü aldım. Berat ölme. Hemen dön zaten geri çıkıyor. Ya da kaç kaç kaç. Elinde gelen var fedai. Dön stopla dön tek. Stopla stopla. Tekleme stopla. Stopla devam et Z'den. Ertuğ'a vur. Ertuğ'a vur. Küp yedim ben ya. Staff atın küplüyüm ben.
Restoresi.
Cengo terse gidecek. Sağdan gel. Mono'ya koş. Mono'ya koş. Mono'ya koş. Oğlum kaç saniye bekle. Mono'ya koş. Nova uzat bak hazır. Vur soluna Nova. 45 attı. Geri gel sonra beni çekseniz. Ya yürü yürü meteor direkt. Ya da geri gel. Sağlı beni takip et. Soldan beni atacak. Bana gel, bana gel. Ben de oyna. Ben de oyna bak gel ben de.
İçimiz içimiz.
Biliyorum biliyorum gel ben de. Bırak oraya gel ben de. Ben de koş. Ben de koş yürü. Koş yürü. Monumentin içinden koşuyoruz bak. Yürü yürü monumentin içinden koş. Koş koş. Mono'ya direkt Nova uzat. Vur. 2 Nova.
Kür kür tamam.
Vur. Hemen geri gel. Bana doğru gel. Zaten içini sapla.
Ben de bir on
Bana doğru gelin. Tamam ben bir link atacağım. Oğlum çok human var lan.
Çok umam var aynen. Bastım.
Dal dal dal. Al atları hemen buraya. Kıpırdamayın.
Sağdan
Bekliyorum.
Bekle sağdan çıkacaksın şimdi. Gel ben de sağdan tozunu bas. Yürü ben de sağdan. Yürü yürü direkt koş 60'larla bak. Koş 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 yürü.
Restoresi.
60 uzat hazır. Sağlı. Bir Efe taşına doğru uzat. Eski CS uzat. Vur. 70 de vur. İleri. Vur inferno, vur inferno, vur. Vur. Hemen geri gel. İçini sap soldan DP direğe vur. DP direğe vur. Vur Z'den. Vur Z'den geri çıkarak vur. Vur DP direğe vur. Tamam vur DP direğe vur. DP direğe. Vur Z'den devam et. Fedaiye vur. Fedaiye vur. Fedaiye vur. Oğlum küp mü atıyorlar? Çık yere. Dal dal. 50 tane. Koş bak koş şeyin üstüne koş lan. Koş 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 yürü. Direkt numarayla koş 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 yürü 2'ye. Koş numaralı koş hazır. İleri dur uzat. Vur şimdi.
Ay. Allah.
Vur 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 vur.
Kür.
Vur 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 45 dur vur. Vur.
Kür.
Hemen sağlı girişe gel. Human girişe gel. Human girişe gel. Human girişe gel. Nova attığımızda server sallanıyor amına koyayım.
Oğlum bak var.
Gel ben de. Evet evet gel. TP yaptırmayın bak gelin benimle. 5-6'yı alacağım. Sen koş böyle taşın üstüne doğru koş. Yürü yürü devam. Koş koş durma bak. Durma durma koş koş önüne 2'ye. 1. Vur önünden o sollu. 45 at 45 at 45 at 45 at. Sağlı koş çift var mı? Sol Mono'ya koş lan. Mono'ya koş. Mono'ya koş. Mono'ya koş. Nova uzat Mono'yu hazır. Sollu ileri doğru uzat. Vur. 45 de vur. Vur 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 vur. Hemen geri gel. Hemen geri gel.
Kür kür.
Bana doğru gelin beyler. Tozunu dur atla. Ben de oyna. Bekle burada.
Yok eline potos.
Yanıma gel beyler. Beni takip edin. Beni takip edin. Gel bana koş Mono'ya doğru. Mono'ya doğru koş 60'lar uzat.
Bir on bastım.
Vur. 45 vur bir daha.
Kafan sablon yok.
Vur 60 45.
Restoresi.
Hemen geri gel. Hemen geri gel. Amına koyayım. Çek beni.
Ben biri alacağım, biri alacağım.
Al beni.
Git
Berat tekini attım.
Üçü aldım.
Çek çek tam TP susun.
Restore gitsene diye.
8-7'yi aldım.
Beni alamazsın.
TP yapın. Hemen buradan koşuyoruz. Koş buradan. Saflarak iç içe oynayın bak böyle ayrılmayın. İleri koş saflarak. Tam koş koş biliyorum. Koş koş koş. Direkt meteor. Sollu ileri sollu ileri. Mono dur. Hayır gerek yok. Sağlı sağlı uzat.
Yok ay 10 saniye buffer.
Vur 2 nova.
Tamam, manaları yok bas.
Vur sağlı sağlı 2 nova. Vur. Vur inferno. Vur vur vur.
Meteor bastım buraya.
Hemen geri gel. Sola gideceğiz şimdi.
Kür.
Yanıma gel. İçini safla bana gelse şu kafamdaki lazotu kes. Kafama gel bak. Şunu kes.
Abi kür atılmıyor ki.
Vur şuna tamam vur vur bir şey olmaz. 2 ben alacağım. 8 alsan ilk o.
Alacağım ben aldım.
Yanıma gelin 2'ye aldım. Yanıma gelin bak. TP yaparak gelin yanıma. Mono'ya doğru koşuyoruz. Koş Mono'ya koş Mono'ya koş Mono'ya. 8 geldi mi? Koş Mono'ya. Sollu bak bitirimin üzerinde. Koş koş yürü. Yürü bak oraya. Yürü yürü uzat 2'ye. Yürü yürü uzat bak. Biraz daha ileri uzat. Solla vur ileri. Vur 2 nova vur vur vur. Vur 2 nova. Vur 45 vur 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 vur. Vur.
Bir an bastım buraya.
Hemen geri gel hemen geri gel hemen geri gel. Bunu bari bahçeye doğru kaç beyler. Bahçeye doğru kaç. Kafan kör. Bahçeye doğru kaç.
Laf açacağım şey.
Ben de gel ben de gel. Beni takip et. Çok beni takip et. Gel koş bak sola koşuyorum. Eski CS'ye koşuyorum. Gel çabuk yürü. Yürü yürü devam et. Yürü yürü biliyorum biliyorum. Koş saf atarak yürü. Yürü yürü devam. Solla Fermi'nin üzerine bak. Klan başkanın üzerine. Koş atmışlar. Yürü 2'ye. Yürü yürü sağla ortaya bak. Yürü yürü uzat ileri. Vur. 70 de vur.
Vur vur.
Vur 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 vur. Vur vur Inferno vur.
Attırmıyor ki.
Geri gel hemen. Hemen geri gel vurduktan sonra. Çık geri.
Bastım herhalde.
Bana doğru gelin beyler. Çık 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 durma.
Bastım ya.
Geri gel. Gel şu ağacın içine beklesene. Gel şu ağacın içine ben guard attım. Gel ağacın içine bekle. Bekle ağacın içine. Staffla içinde sola koşacağız yine bak. Sola koş sola. Çiftle çiftle 60'ını uzat. Vur sola çift 60 vur.
Bir
Manaları yok kanka.
Vur çift 60. Inferno da at. Meteorunu bir daha yürü aynı yere koş koş uzat. Sağlı gel ortaya ortaya gel gel. Bas sen onu. Gel alacağım ben Özgür gel. Meteor uzat. Vur ileri sollu. 45 de at. Vur. Oğlum küp atmayın ben <laughs> bırakayım. Geri gel sen staffla içini.
Lak gitti, lak gitti.
Gel bana doğru. Oğlum çok karusan. Dağılsanız dağıl dağıl dağıl. Bekle ben TP yapacağım.
Restore.
Koş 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 direkt nova atacağım bak yürü. Sağlı uzat. Vur şimdi. Inferno at bir de. Koş sonra. Devam et yürü. Soldan çitten gelsene çitten gel. Yürü ben de çitten yürü çitten yürü.
Restore.
Soldan gel ya da soldan geç soldan geç yürü. Ben bırakayım geri atma da yürü. Taşın üstüne gel şey ağacın üstüne. Sağlı sağlı monoyu uzat vur. 45 de vur. Vurun siz kanka lag var. Vur. Hemen geri gelsene geri gel geri gel. Ben de oyna. Karus bahçedeyim. Gel, gel sağlı koşsanıza kanka eski CS'ye doğru. Yoldan koşun. Koşacağız şimdi. Yoldan koş. Eski CS'nin kafasına doğru gel 60'lar vuracağız beyler. Yanaşın eski CS'nin üstüne 60'lar uzat. Yaklaş. Sollu ileri vur. 45 de vur. BF taşına doğru. Gidişe doğru vur. Vur 60 45.
Manaları yok.
Hemen üstüne gel. Hemen üstüne gel. Meteor vuracağım. Yürü yürü aynı yere uzat ileri. Uzat uzat ileri. Devam et hazır.
Bastım bir an.
Vur ileri. 45 de at.
Kafan sablı kanka.
At. Hemen geri gelin beyler.
Restore.
Hemen geri gelin. Bana doğru gelsenize. Bana doğru kaçın bak.
10 bas.
Bana doğru kaçın. 5'i aldım. Bana doğru kaçın beyler.
Ben de bastım.
Sağdan sapla şu içindekini. Sağlı çite yürü ben de 60'lar bak. Kutunun üzerine. Kutunun sağına 60'lar uzat.
Kesin restore.
Vur 60'ları kutunun sağına.
Bir on basacağım buraya, Ozan ölür dönmez.
Gittim ya.
Tamam.
9'a
Hemen gel benimle. Gel benimle. Ben de koş staff atarak yürüyeyim beyler. Koş Azrail'in üzerine meteor bak. Azrail'in üzerine. Koş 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 durma. Koş bak koş koş meteor vuracaksın direkt. Yürü yürü 2 1. İlerle ilerle vur şimdi. Mana bas Inferno da at. Mana basarak vur. Hemen sağ gel sonra beni takip et. Gel sağ 60'larla bak yürü uzat. Yürü yürü mana basarak yürü. Mana bas yürü. 60 uzat. Devam et. Sapla sağlı gel. 5'i aldım ben. Devam sağdan gel sağdan gel yürü. Ananın ama vurma artık ya.
Ozan alabiliyorsan bas.
Geri gel. Geri gel. Sağ çitin sağdan dön. Çitin sağdan dön 60'larla bak. Uzat uzat hazır. Gel gel çabuk 60'lar uzat. Vur karşıya. Meteor da vur.
Bastım ya.
Vur meteor da. Vur Inferno vur Inferno vur Inferno da. Gel ben de yürü. Sağ devam edin. Tozlu atlayın. Devam et. Gel ben de sağ sağlı. Hayır hayır gel gel. Kanka teklemeyi durdurtma amına koyayım. Gelin benimle.
Bizi çekersin.
Aldım 8. Gelin yanıma. Koş Mono'ya doğru koş. Mono'ya doğru koş. Mono'ya doğru koş. Mono'ya doğru koş. 60'larla bak yürü. Mono'nun sağda guardların üzerine. King'in üzerine bak. King Warrior'un üzerine. Koş hazır. Vur 2 nova. O beni tandıra kitle. Vur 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 2 nova. Sağlı sağlı vur vur vur. 45'le vur.
Vallahi.
Vur.
O bu ne oğlum?
Hemen geri gel.
Ice Keşke
Hemen geri gel. Sağlı Uman bahçeye gel. Uman bahçeye gel. Uman bahçeye gel. Bak tepede gördünüz mü? Koş ben de 60'larla yürü sağlı uzat. Benim üstüme bak hazır. Koş 60'larla. Vur şimdi.
Ne o da?
Hemen sola çık. Sola çık. Meteorlarla gel hazır. Yürü yürü hazır. Vur sola.
Ben yaklaştım kaldım.
45'le vur. Vur. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Tozunu dur atla. İçini sapla sonra. Kal burada Svezimedli'ye vur. Bekle sonra burada. Bekle bekle yanımda kal. İçini sapla.
Ozan
Hayır bekle bekle bekle. İleri koş ileri koş. Taşın üzerine koş. Aa, sola koş sola koş. BF taşın üzerine koş. Girişe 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 koş. 60'larla koş. Yürü girişe yürü girişe. Takılmayın bak 60'larla. En sola vurun önce uzat vur. Sola vur 2 nova. 2 vurma sağlı BF taşın üzerine uzat vur.
Bastım ben buraya.
45 de vur 45 de vur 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 vur.
Kafan geldi.
Vur amına koyayım lag olmasa keşke.
Şişerse çok güzel.
Dağıl hemen.
Gelmiş. Ben buff'tayım.
Bak sollu meteor direkt kıpırdamadan hazır. Vur sola. 60'la vur sola. Sol ileri vur.
Ben olmaz.
Yok.
Ya sen beni nasıl kör ediyorsun amına koyayım burada? Vur vur sol ileri vur.
Aa yeni gitti lan.
Sol ileri vur. Vur her şeyini sol ileri vur.
Geldiniz mi lan? Yok ben
Sen de ben.
Lan vur sol ileri tamam vur. Oğlum bir susun.
Bir bastım buraya. Restore silsene.
Geri gel.
Melek
Kanka ben bizim girişte.
İçini sapla. Olmaz olmaz. 7'yi aldım.
Ben yok.
TP yardım edin ben amına. Sağlı gel benim üzerime meteor bak. Gel gel buraya hazır. Gel hadi hazır. Vur. Inferno da sağlı.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Inferno da at. Hemen sollu gel 60'larla yürü yürü yürü. Çiftlen onu. Bak kuleye kuleye koş 60'larla yürü.
Bas bas. Bas bas anca gidiyorsun.
Yürü yürü devam. Eski CS'nin oradaki kuleye doğru 60'larla koş uzat. Vur çift 60 vur.
Baba BC'yi
Vur çift 60. O böyle anamızın şey. Geri gel. Ben de gelsene sağ yola gelin geri çıkarak. Meteor vuracaksın sağlı gel yola geri gel. Mana bas bak mana bas geri gel. Meteor vuracaksın sağlı sağlı gel. Hazır yola benim yola yola vur meteor vur 45'te vur.
Anları yok.
Vur meteor vur 45'te. Lag düzeldi gel yanıma hemen zeden içini sapla yanıma gel.
Evet.
Lag düzeldi bak yanıma gel yanıma gel. Prestiği aldım.
Ya.
Hemen koş ben taşın üzerine Inferno direkt şey ağacın üzerine koş Inferno yürü.
80. Bastım.
Hazır taşın üzerine. Sola sola Mono'ya doğru 60'lar uzat. Devam et vur. 45'te at.
Vur 45.
Mele sablı kanka.
Ben yok ben.
Hemen geri gel. Hemen geri gel. Çık. Lan nasıl yoksun oğlum?
Bastım on.
5'i aldım, çık.
80 değil.
Yanıma gel. 3'ü de alacağım, yanıma gel. Saddam hemen geri bekle.
Cengo at.
Cengo'yu çekeceğim. Bekle burada. Yürü benden sola doğru. Bifrost taşın üzerine yürü. Mono'ya doğru, Mono'ya doğru yürü. Meteorlarla direkt bak. 2'ye. Yürü yürü. Mono'ya doğru uzat. Yürü yürü uzat Mono'ya doğru hazır. Vur şimdi kilo. İleri doğru vur.
Bastım on direkt sablı.
Vur 45'te vur. Vur 45'te. Vur 45'te. Vur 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 vur.
Düşmedi ya.
Vur. <laughs> Vur Z'den staffla. Alıyorum Saddam.
Hayret veriyor kanka.
Aynen.
Tamam geri gel. Saddam'ı aldım. Çık yanıma. Oğlum.
Ya ondayım
Tamam.
Yürü ben de sollu tam Mono'ya koş. Sollu koş. Sollu koş yürü. Direkt numaralarla bak sollu uzat. Vur 2 nolu sollu ileri.
Manları yok.
Vur vur ırk var vur.
Çok iyi.
Vur.
Çok güzel var lan.
Vur 45'lere vur.
Yok al.
Vur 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 vur. Saddam sana parti atıyorum ama. Sollu koş sus. Sollu koş yola uzat. Vur 2 nolu. Sen bizim paparazinin eline düştün ki.
Bekle
Vur 2 nolu sollu.
Ya.
Sen o paparazinin eline düştün oğlum. Salak seni. <laughs> Geri gel. Yanıma gel, aldım ben Berat'ı.
Abi.
Sorluyum ben.
Burada mısın Cengo? Saddam'ı alıyorum partiye. Soldan çık hemen. Soldan çık yürü yürü. Sol ileri bak. Koş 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 yürü uzat. Vur soluna vur.
Manları yok, manları yok, manları yok.
Vur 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 vur. Vur. Anaları da yok. Vur.
Kafan saplı kanka.
Oy vur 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 vur. Vur. Hemen geri gel. Saddam'ı da çektim şimdi.
Bastım.
Geri gel. Geri gel, geri gel. Yanıma gel. 8. Oğlum bana bas, yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Sağdayım bak. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel yürü şimdi benden. Sollu çıkıyorsun direkt. Gel ben yürü. Yürü sollu. Oğlum ya OBL'sini sikeyim ya yürü. Sollu koş.
Cengo 10 dakikada bir tane buff atmaya çalışıyorum.
Yürü. Direkt Novalarla. Koş koş bak uzat sollu ileri. Koş koş Azrail'in üzerine uzat. Vur. Vur Azrail'in üzerine. Vur Azrail'in üzerine vur.
Oha.
Vur lan.
Çekiyorum buraya.
Oy ırk var lan.
Vur lan vur vur vur. Vur. Tam kıpırdama bekle. Körledim kafanı monumentin arkasına vuracağız. Maya çapanın üzerine beyler. Maya çapanın üzerine bekle. Tozunu bas çiftleyeceksin sonra. Çiftle. Gel oraya yanaş. Yanaş yanaş yanaş. 60'lara vuracağım. Bekle hazır. Vur çift 60 vur. Ağaç öldü. Vur 60'lara sonra ağacın üzerine dön meteor hazır. Vur ağacın üzerine vur. 45'te vur.
Yok abi ben
45'te vur. Ağacın üzerine vur. Vur ağacın üzerine her şeyine vur.
Düşerse
Vur.
Ay
<laughs> Amına koyayım vur.
Yok tamam.
Dön arkana staff atın beyler. Şimdi staff. Vur. 21K rank amına koyayım 15 dakikada. Staffla. Gel benimle gel. Yukarı girişe yürü. Human aynen girişe yürü. Girişe yürü yürü. Sağlı dön Redemption'ın üzerine Nova. Hazır.
Restoresenize.
Vur.
Vur ya adam.
Hemen Z'den gel. Sola gel. Arkaya dön. Gel benimle. Arkaya dön Meister. Aha. Aha oğlum Karusmuş lan. Yo gel benimle.
Manım at.
Oğlum adamlar gitti çünkü ağaç kesildi amına yürü. Direkt Nova bak yürü Meister hazır.
VS
Vur şimdi kilo.
Silsene restoreyi.
Vur. Presler el atmadı. Vur ölecekler. Ya kasaya gitti. Z bas vur da bakayım.
O zaman kaç?
Uy.
Kaçtı oğlum.
Ne güzelmiş öyle ya. 21K amına koyayım.